Ben küçük tavşan, oyuncu mu oyuncuyum, havucu ve saklambacı çok severim.
Ben tombik ayıyım, uykucu mu uykucuyum, bal yemeyi saklambacı çok severim.
O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi. O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi. Bir ağaca döndüm, gözlerimi kapattım, ona kadar saydım ve sonra dedim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Hı? Hmm.
Ho ho ho. Sobe.
Hmm. Ben küçük tavşan, oyuncu mu oyuncuyum, havucu ve saklambacı çok severim.
Ben tombik ayıyım, uykucu mu uykucuyum, bal yemeyi saklambacı çok severim.
O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi. O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi.
Bir ağaca döndüm, gözlerimi kapattım, ona kadar saydım ve sonra dedim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Oo. Ha? Aha buldum. <laughs> Hmm.
Sobe.
Ho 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 ho.
Kanalıma buradan abone olun.